Böylesine bir etkinliğin, böylesine zor bir zamanda sanat adına yapılan bu gayret ve çabadan ötürü, güzel sanatlara göstermiş olduğu gayretinden ötürü, hiçbir şey için değil ama sanat adına başkanımıza kocaman bir alkış rica ediyorum.
Özetle benim istediğim şu, özellikle Başakşehirli gençliği ulaşmak istediği her türlü etkinliğe, her türlü faaliyete bizler sayesinde ulaşsın, her türlü imkana ulaşsın. Sizin gibi büyük, değerli oyuncular, değerli sanatseverlerle, sanatçılarla onları buluşturalım. Ve bizim çocuklarımız e, çok iyi tiyatrocu olsun, çok iyi müzik üreticisi olsun, çok iyi ressam olsun.
Ressam olsun.
Başakşehirli gençler süper olsun.
Harika, harika.
Evet, olsun. Tabii bu sertifikalarla ilgili böyle e, enteresan hikayeler duydum. E, onlardan bir tanesi paylaşmak istiyorum. E, önemli e, portallarda Başakşehir Belediyesi'nin sertifikalarını referans olarak yayınlıyorlar. Bunu da özellikle hatırlatmak isterim.
Evet.
Bu aldığınız sertifikalar o yüzden çok kıymetli.
Hmm.
Sadece tiyatro ile ilgili değil, tüm alanlarda tabii.
Tüm alanlarda da.